İyi günler. Bugün eğik düzlem, dişli çark, kasnak ve çıkrıktan kısaca bir bahsedeceğiz gençler. Önce kısa bir konu anlatımından bahsedelim. Eğik düzlem kesinlikle kuvvet kazancı var. Kesinlikle yoldan kaybımız var. Eğik düzlemler kuvvetin yönünü değiştirir. Biz eğik düzlemde H'ı sabit tutmak şartıyla yolu eğer artıracak olursak kuvvet kazancımız artacaktır. Eğik düzlemde biz yolu sabit tutmak şartıyla yüksekliği artıracak olursak eğim artacağından dolayı kuvvet kazancımız ne yapacaktır? Azalacaktır. Dişli çark ve kasnaklarda ise birincisi aynı yöne dönüşler düz bağlandıysa, ikincisinde zıt yöne dönüşlerimiz vardır, çapraz bağlamamız varsa ve aynı gösterimdir bunun ikisi. Biz bu tarafa çevirmekle bu tarafa çevirmek aynı gösterimi sizlere soru olarak gelecektir. İkinci kısmımızda ise eş merkezli olanlar aynı yöne dönerler. Hem tur olarak hem de yön olarak. Bunun yarıçapı 2R olsun. Küçük dişlinin yarıçapı R olsun. Büyük dişlinin yarıçapı da 3R olsun. Eğer ben bunu 3 tur attıracak olursam 3 çarpı 2R'den 3 çarpı 2R eşittir. Hangisine bağlı? Küçüğe bağlı. X tur çarpı R, yani 6 tur dönmüş olacaktır. Küçük dişlimiz ya da kasnağımız 6 tur dönerse büyük de eş merkezli olduğu için 6 tur dönecektir ve aynı yöne dönmek zorundadır. Eğer biz bir cismi şu yeşille çizdiklerime bakıyorsunuz. Sol tarafa doğru çevirdiğim zaman hepsi sol tarafa doğru dönecektir ve yükümüz de yukarıya doğru hareket edecektir. Kırmızı ile çizdiğim gibi olacak olursa, yani sağ tarafa doğru çevirecek olursam yük bu sefer kırmızı ile çizdiğim gibi aşağıya doğru hareket edecektir. Çıkrıkta kuvvet kazancımız vardır. Kesinlikle yoldan kaybımız vardır ve kuvvetin yönünü değiştirir. Bu kısa bilgilerden sonra kısaca hemen sorulara geçelim. Şimdi birinci soruyla beraber başlıyoruz. Eğik düzlem ile ilgili olarak kuvvet kolu yük kolundan daima büyük olduğu için her zaman kuvvet kazancı vardır. Evet doğru, her zaman kuvvet kazancımız vardır. Dik yamaçlardaki virajlı yollar, sarmal şekildeki merdivenler, otobüs ve kaldırımdaki engelli rampalara eğik düzlem prensibiyle çalışırlar. Evet doğru. Kuvvetten kazandırdığı oranda yoldan da kazandırır demiş. Hayır, kuvvetten kazandırdığı oranda yoldan kaybettirir. Çünkü her ikisinden aynı anda kazanç ya da kayıp olmaz. O yüzden cevabımız Adana'dır. Evet, ikinci sorumuz. Irmak eğik düzlemde üzerindeki yükleri gösterilen kuvvetleri uygulayarak eğik düzlemin üst ucuna ancak çıkabilmektedir diyor. Buna göre eğik düzleme bakılarak hangileri çıkartılabilir? Eğik düzlemin yüksekliği artarsa kuvvet kazancı azalır. Evet, 1 ve 3 numaralı Eğik düzlemlerimiz bunu destekler. Eğik düzlemin uzunluğu artarsa uygulanan kuvvet azalır. 2 ve 4 ile bunu destekler. Yük miktarı artırılırsa uygulanan kuvvet artar. 1 ve 2 ile de bunu destekler. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuz bir çıkrık sorusu. Aşağıdaki çıkrığın iki farklı görünümü vardır. Çıkrıklar desteğin ortada olduğu bir kaldıraç tipine de örnek olarak verilebilir. Günlük yaşamda kullanılan basit makinelere örneklerdir. Doğru. Kuvvetten kazanç sağlar. Kesinlikle söylemiştik, doğru. Çıkrık kolu bir tur çevrildiğinde kuvvet yükten daha fazla yol alır. Yani yoldan kayıp vardır demek istiyor. Doğru. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Dördüncü sorumuz aşağıdaki basit makine düzenekleri numaralandırılarak verilmiştir. Şekildeki düzeneklerle ilgili aşağıdaki soruyu soruyor. Sorumuz neymiş? Düzeneklerden hangisi kuvvetten kazanç sağlamayıp yalnızca iş kolaylığı sağlar demiş. Evet, burada bir palanga sistemi var. Sabit makaradan çıktığı için kuvvet kazancımız 2. Burada desteğin uçta olduğu bir kaldıraç tipimiz var. Kuvvet kazancımız 3. Sabit makarada kuvvet kazancımız yoktur. Sadece iş kolaylığı sağlar. Çıkrıkta kesinlikle kuvvet kazancı vardır dedik. O yüzden de cevabımız Ceyhan, yani 3'tür.